Deniz.
Can kurtaranlık bir şey var mı?
Deniz, Deniz dikkat et. Bırak, bırak. Geliyor can kurtaran geliyor.
Tamam gel kenara. Oradan kayarsın oradan müdür. Oralar kayar kayar.
Bunların ikisi mi varsa? O ikisi işte araçta. Başka kimse var mı araçta? Farkında mısın? Başka kimse var mı araçta?
Oo. Çok kötü kayıyor.
Sahil güvenlik. Arkadaşlar biraz sabredin. Ekipler geliyor. Biraz sabredin. Tamam.
Suya girmemiz gerekiyorsa girerim, sorun yok. Varsa öyle bir şey. Orada sahil güvenlik ne yapacak ki?
Yukarı çıkaramaz, yukarı çıkaramaz.
Ha şey değil mi?
Kayıyor kardeşim.
Baksana.
Sakız gibi ya, kayıyor burası. Muharrem abi. Yapacak bir şey yok, burada çıkaramayız yani.
Sahil güvenlik geliyor, sahil güvenlik. Şey, bu arkadaşlar da arabayı stop edebilir mi? He? Ya kayıt kısanız kadar ya.
Ama. Arası başka biri var mı abi?
İsimlerini öğrendin mi?
Abi yardım edin ya. Tamam bekleyin, bekleyin.
Ambulans geliyor, ambulans.
Abi yardım edin. Abi araba patlar, bayanı alın çekin onu. Geliyor geliyor.
Arabayı stop edelim içeri.
Abi edemeyiz. Muharrem abi. Geliyor bak, geliyor bak. Abi tutun bir kişi çekin şu bayanı. Tamam, sahil güvenlik geldi.
Geldi geldi. Arabayı stop etme durumu yok mu?
Yok abi, anahtar kayıp. Yok yok.
Akü nasıl yapalım? Ya, kaya akü. Akü
Arabada iki kişiler mi bunlar ya?
Ya şimdi şey diyor, e, iki kişi çıktı diyor. Başka bir kazada olabilir mi acaba?
İki kişi misiniz arabada?
Evet evet.
Başka var mı?
Yok yok.
Başka bir araçta yukarıda sürtüşme oldu mu?
Yok abi yok.
O tekne ya. Alsın alsın.
Tekne!
Abi şey gelmeden.
Gel gel!
Kırık varsa şey tamam işte. Şey gelmeden, sedye gelmeden.
Ama buradan çıkartamaz ki sedyeyle bunu.
Ne de sedyeyle
yüz on iki gelmedi. Burası kayıyor. Oraya gidiyor. Ben
Işık tut, gel gel.
Sakin olun.
Ya bu araba nasıl
şey o yüzden oynatmıyoruz sizi. Almıyoruz. Araba araba. Tamam. Şimdi gelecek hemen. Geliyor. AFAD da geliyor.
Abi itfaiye gelsin bekleyelim ya.
Ya kımıldat. yüz on iki geldi mi? Tamam tamam tamam. Şey yapmasınlar.
Abi yavaş gelin bak, yavaş.
Dikkat et abi, dikkat et. Abi.
Buradan
Aşağıdan, oradan gidemez.
Abi ne olur alın. Kenardan kenardan gelsin. En kenardan dikkatli bir şekilde.
Tekneyle gelsinler ya bu tarafa. Sedye alsın abi.
Bak sağlıkçılar. Sağlıkçılar. Sedye var mı? Sedye.
Sedye varsa şu tekneyle şunu Burası kayıyor.
Adem.
Tamam abi hemen bakayım ben bir göreyim önce.
Adem bana geç.
Kırık var mı?
Tamam abi hallederiz.
Kenara kayarsın.
Tamam dur.
Abi ne olur alalım bizi buradan.
Tamam alıyorum seni.
Ambulans geldi alıyorum.
Orası
Ya nereye kayıyor abi, kaymıyor burası.
Tamam abi hemen.
Arabayı
Arabayı evet.
Bir bakacağız da şunu, şunları bir alalım da. Şu senden senden. Tek tek tek. Tek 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 tek. Yavaş. Dikkat et siz. Dikkat et. Gel bir sete daha git, bir sete daha git bakayım.
Musa.
Ha. Aç şöyle keserim, setleri alalım, az keserim şöyle biz.
Gel. Bize tutunarak geçin yavaşça abi.
He? Su edebilecek miyiz?
Abi gel böyle.
Abi yaralı bir alalım da bir geçelim ya.
Gel. Buraya hiç inme, bırakayım. Ha böyle git. Böyle git.
Geldi mi sedye?
Geldi geldi, sedye geldi.
Tamam.
Ya da hiç uğraşma, girin suya yani.
Dur ben ben biraz daha gideceğim.
Girin suya abi, bir şey olmaz, girin ya. Girin suya ya. Gir abi gir, bir şey olmaz ya. Tamam bırak ayakkabıları bana.
Birbirinizi tutun beyler.
Abi girelim suya, sorun yok. Aa bak balıkçı geldi.
Musa. Uzat onu.
Adem boynu al.
Gir abi sen.
Şu bu bak hadi bak.
Adem.
Bekle orada. Bekle.
Boynu atıyorum.
Şu boyunlu, şu boyunlu.
Abi senin çizmen
Abicim bir de seninle uğraşmayalım. Sen bir çıkar mısın dışarıya?
Senin çizmen var. Sen girebilirsin.
Şey, beyefendi, hocam bu tarafa. Gel, gel buraya.
Bir de seninle uğraşmayalım.
Gel.
Kafayı vuracaksın. Dikkat et.
Biz, biz Şöyle Sağlam.
Geç arkama, arkama. Arkama gel. Geç. Abi şunu alın, dur kim bu?
Diğer boyunlu alalım.
Al bir sigara.
Sen geç.
Şunu al abi.
Abi ayakkabıları basma.
Geç abi.
Geç şöyle.
Tamam geç abi sen. Geç.
Geliyor malzeme geliyor ya. Bir tanesini alalım yukarıya hemen. Ekip geliyor zaten bir tane daha.
Abi abi verin be. Ne olur. Sigara yok, ıslandı kardeşim. Abi dondu. Tamam halledeceğiz. Bak şimdi dur abi. Aç. Şöyle. Tamam.
Adem! Adem sesiyi çevir sesiyi.
Ters çevir sedyeyi, ters çevir.
Yukarı yukarı. Baş kısmı yukarıya.
Kısmı diğer taraf.
Işığı bir tutun. Siz ışığı tutun abi. Gerisi bende. Tamam. Aç bekle.
Aç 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 aç.
Bekle. Çıkar şimdi. Tek tarafı. Tamam.
Tamam.
Şimdi. Dön bakalım. Hadi gel. Az daha, az daha, az daha, az daha. Yakın üstüne. Tamam.
Tamam, tamam,
Oğlum burada nasıl bir insan ya?
Tamam. Biliyorum, biliyorum.
Allah Allah.
O bir adamda ses var mı?
Ben
Nasıl? Var var. Onda da var işte. Tamam. Ya burası da bayağı şeymiş ya. O ne, araba mı?
Araba ya.
Araba çalışıyor.
Ayağı sabitleyin. Ayağı sabitleyin. Ayağı sabitleyin. Ayağı sabitleyin. Sağ ayağı, sağ ayağı sabitleyin.
Musa, bir ambulans daha çağır.
Hop. Çağırdım, geliyor geliyor.
Kayık nerede?
Sen onu ver.
Kayık Emre abi.
Kayığa bağlı.
Buraya gelsene buraya.
Kayık.
Kayığı şuraya getir.
Abi kayı iti verin kayı. Kayı iti verin kayı.
Abi şeye yanaşmaz ki, oraya yanaşmaz.
Kayıkla çok kolay alınır. Bak şimdi. Musa kalacak burada. Kayık gelsin. Bunu alacağız.
Gel kayık gel.
Emre abi abi böyle gel.
Musa.
Burada abi böyle gel.
Sen boş ver. Devam et. Getir onu sen. Adem.
Tamam.
Onu kayıya nereye götüreceksin?
Karakum
Kanka. Karakum iskelesine.
Oğlum yarım saatimiz alır. İki dakikada çıkarız yukarı lan.
Buradan kayarız düşeriz oğlum.
Sudan gidin abi, sudan bir şey olmaz ya sudan.
Tamam kaldırırız.
Su kum zaten, baksana. Şuraya bak.
Aa şu ışığı tutuver. Hadi.
Arabaya götüreyim mi Karakum'a?
Bir dakika. Sen en yakın nereye gidersin?
Özel idarenin iskelesi şurada değil mi?
Özel idare buradan çıksın ya. Daha rahat çıkmaz.
Sen geleceksin.
Abi böyle çekip sudan.
Musa.
Tamam tamam.
Öbür araba gel Musa eşek.
Geliyor geliyor.
Sedye.
Tamam geliyor kardeşim. Bir dakika.
Musa.
Hop.
Sen burada kal. Ben ayarlıyorum.
Tamam.
Sen de geç oğlum, sen de geç.
Sen arabaya git. Adem sen hastayla git, ben arabayı getiririm oraya.
Tamam. Oradan mı? Tamam. Gel oraya gel.
Denizden gel, denizden. Düşersin, denizden gel.
Tut beni. Tut beni abi.
Dikkat et başına.
Kanka sen yaralı, diğer yaralı.
Abi dondu. Allah rızası için bir sigara var verin.
Sigara sigara var mı? Sigara, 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 sigara.
Var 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 dur.
İsmini öğrensene.
Ersin Ersin.
Soy isim?
Ersin Zülfikaroğlu.
Bu bizdendir ya.
Ersin, bayanın ismi neydi?
Özlem.
Soy ismi?
Özal.
Özlem Özel. Özlem Özel.
Abi dondu. Allah rızası için dondu.
Tamam geliyor geliyor.
Diğer sedye geldi mi?
Abi şöyle kenara çekin ya.
Sedyeden, sedye olmadan elleyemeyiz sana. Bak geliyor, az bekle. Geliyor.
Diğer sedye geldi mi?
Abi orada nereye alacaksın ki? Orada kim var ya? Biri var orada.
Aracın plakası kaç hemşerim?
Dayı plakayı al plakayı.
B P altı yüz altmış altı.
Kaçsa?
Diyarbakır. Polatlı altı yüz altmış altı.
Diyarbakır Polatlı.
altmış,
Diyarbakır. altmış Diyarbakır Polatlı altı yüz altmış altı.
Tamam anlaşıldı, bu iskelenin oraya ekipleri öğrendi.
Ya ne oldu? Bu sene gelmedi mi?
Geliyor geliyor.
Abi dondum ya.
Tamam.
Arabanın anahtarı yok. Kontağı ne yaptın ya?
Abi düştü anahtar içine, kapayamadım.
Üstünde anahtar kontak yok ya.
Araba çalışıyor mu?
Çalışıyor da kontak yok üstünde.
Şey, kaputu açamazsın mısın?
Çok kötü, çok zor.
İçeriden kaputu açamaz mısın?
Abi şunu alın da bakarız ona ya.
Merkez kırk sekiz on altı.
Yok burada alamadım yaralıyı.
Abi de gitti.
Abi dondum.
Sedye geldi, tamam geldi.
Güzel ambulans ya, iki metre.
Yerden ele gönderin sedyeyi, yerden ele.
Sen de geldim ha.
Köşeden, köşeden.
Allah rızası için.
Tamam tamam.
Dinlemeden.
Hadi Musa, hadi sen de gidelim Musa. Sen de getir kardeşim, sen de getir, sen de getir.
Lavstor'un oradan da bir araç düşmüş ya, bu ne ya?
Bir tane daha mı var?
Beyaz araç yıldı.
Abi ne olur dondu.
Geldi geldi, sedye geldi.
Hadi Musa.
Abi dikkat et.
Abi bırak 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 abi bırak. Alırım bırak dur.
Dur.
Abi dikkat et.
Bekle ya bekle.
Ver abi bana.
Dur yavaş abi yavaş.
İki dakika lazım ya.
Ha, şş. Tutuna tutuna git abi. Ha, tamam.
Lavstor'un oradan.
Hadi mi? Musa beni tut. Tut beni. Bir tut, bir tut.
Abi sağ, sağ bacağım kırık. Sağ bacağım.